Ahmet Şara birden takım elbisesini giyip ortaya çıktığında efendim belgeseller, röportajlar, bu şekilde forumlara katılmalar ve zaten Mazlum Abdi de çok açık bir biçimde dedi ki Şara'ya tanıdığınız şansı Kürtlere de tanıyın dedi.
Evet. Evet.
Yani bir kopya olarak ÖCALAN çok konuşulmadı dedin. Çünkü sıra şu anda Mazlum Abdi'de.
Evet.
Mazlum Abdi'nin PR'ı yapılıyor. Colani Şara oldu. O PR şu anda tamamlandı. Farkındaysan birden belgeselleri yapılmıştı. Hatta burada konuşmuştuk bazılarını. Fen forumlara katılmıştı bu şekilde.
Hı hı.
Dünya basını peşine düşmüştü. Şimdi sıra Mazlum Abdi'de. Onun PR'ı yapılıyor. Duhok olayı da aslında ona bağlı olmasa da farkındaysan onun PR'ına dönüştürüldü.
Hı hı.
En çok onun söyledikleri konuşuldu. Şöyle,
Böyle şey, hatta şey böyle hani Mazlum Abdi'nin konuşması sırasında sabit sağ eli bile övüldü böyle, işte silah tutmaktan eli artık aşağıda, işte bu da elin silah tutmadığı sürece Orta Doğu'da söz hakkına sahip olamayacağını gösteriyor gibi gibi gibi.
evet, özellikle de Cengiz Çandar'ın bu PKK'nın propaganda kanallarına çıkıp da ne kadar şıktı, çok şıktı, işte harika geldi, harika konuştu, harika mesajlar verdi, Allah Allah şeklindeki yorumları da tabii senin söylediklerine ek olarak söylenebilir. Cengiz Çandar da bu arada biliyorsun yani bu işin içerisinde önemli isimlerden biri, o da oradaydı.
Evet.
Tabii AK Parti'nin milletvekilleri de oradaydı. Ahmet Davutoğlu da oradaydı. Hüdapar da temsilcileriyle oradaydı. İşte Mazlum Abdi'nin gelişini bilmediklerini ve duydukları anda oradan ayrıldıklarını söylediler. Bu arada tabii bürokrasi kısmının çok hızlı hareket ettiği ve aslında o süreci iyi yönettiği konuşuluyor.
Hı hı.
Yani aldığımız bilgiler bu yönde. Mazlum Abdi'nin konuşmalarına gelince zaten hep şunu söylüyordum, hani süreç birbirinden ayrı düşünülemez. Irak'ta devlet yapılanması otururken, yani bu 2003'ten 2013'e kadar süren kısımda da yine ikide bir burada bir barış süreci, çözüm süreci gibi ifadeler kullanılarak bir süreç yürütülmüştü. O zaman da Salih Müslim falan böyle gelip gitmişti. Yine kale alınmıştı zaten. Resmi olarak olmasa da ki Ahmet Davutoğlu da Nevzat Çiçek'e bir röportaj veriyor.
Evet, evet.
Orada da hatırlatmalar yapıyor zaten.
Orada aslında ben Hande bunu da sana sormak istiyorum. Çünkü mesela orada inanılmaz bir ifade kullanıyor Davutoğlu. Esad'ın bir önerisi olduğunu ve buna onun izin vermediğini. Ama öte yandan bazı kişiler de oradaki bazı unsurların, bazı ayrıntıların o tarihle örtüşmediğini de söylüyor. Sen ne düşünüyorsun? Yani bu konuda açılmışken.
Şimdi hem tarihlerde, yani tarihsel akışta hata var Davutoğlu'nun röportajında.
Evet.
Hem de ya öyle bir hale getirdi ki devletin bana ihtiyacı var falan diyecekti yani 5 dakika sonra.
Evet.
Zaten zorladılar da aslında hani çıkacak mı acaba öyle bir şey diye. İşte şu anda bir vazifem olmasa da ben akış içerisine bırakıyorum kendimi, işte sorumlu görüyorum falan demeye başladı. Sanki Ahmet Davutoğlu olmasa süreç sekteye uğrayacak.
Hı hı.
Öyle bir izlenim verdi. Dolayısıyla burada bu röportaj Ahmet Davutoğlu'nun PR'ına dönüştüğü için çarpıtmalar fazlaydı. Mazlum Abdi'ye döneceğim. Sebebi de şu, barış sürecine destek verdiğini söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Yani Öcalan'la ilgili bizzat bir cümle kurmuş olmasa da ve aslında Türkiye'de de sürecin nereye gittiğini, ne yapılmak istendiğini ve başımıza ne geleceğini de açıklamış oldu.
Hı hı.
Çünkü dedi ki Esad rejiminin çökmesinin sebebi diyaloğu reddetmesi
Evet.
ve merkezi yönetimi dayatmasıdır dedi.
Merkezi yönetim dayatmak.
Yani bu ne demek? Kürtlere siz ulusal devlet dayatırsanız, ulus devlet dayatırsanız,
Tabii.
Hı hı.
siz böyle işte çözüm süreci, barış süreci gibi şeyler yapmazsanız, Esad yapmadı, bak savaş çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Sonunda da tepesine indirdik balyozu. Şimdi de biz ademi merkeziyetçi bir yapı istiyoruz. Ademi merkeziyetçilik istiyoruz dedi. Açıkça söyledi.
Hı hı.
Aslında tartışmamız gereken, Hande o kadar güzel bir noktaya geldin ki aslında tartışmamız gereken Türkiye olarak
Artık geleceğin de Suriye'nin,
Evet.
bu ifadeler aslında yani.
Hı hı.
evet.
Ama biz işte Öcalan'a milletvekili gönderiyoruz.
CHP kısmına da geleceğim bu arada. Daha dün akşam burada CHP çeşnici başı muamelesi yapmaya çalışıyorlar. Çok dikkat etmesi lazım. İlk zehri bir şekilde ona tattırmaya uğraşıyorlar demiştim.
Hı hı.
Vallahi tebrik ederim, o oyuna gelmediler.
Hı hı.
Evet.
Hakikaten ağır bir süreç ve işte bu kadar tepki vermelerinin sebebi de istedikleri olmadı zaten. Ya Tuncer Bakırhan bile çıkmış diyor ki işte CHP süreci iktidara muhalefeti sürece muhalefetle karıştırıyor. Ne alakası var?
Hı hı.
Dediler ki komisyonda desteğimiz devam edecek. Biz İmralı'ya gitmiyoruz.
Evet.
Gayet net birbirinden ayıran bir açıklama oldu bence.
Ya bir de herkes şimdi sen konuyu açtığın için söylüyorum. Ya şimdi baktığımız zaman abi iktidar tarafından operasyon yiyen CHP. Bir iki cılız tepki dışında hiçbir şekilde kendine destekçi bulmayan CHP.
Samimiyet beklenen CHP bu süreçte.
Samimiyet beklenen CHP.
Sanki iktidardaymış gibi.
Ondan sonra üstelik bu samimiyeti beklerken iktidarla yani CHP'ye akıl vermeye çalışanlar öte yandan iktidarla sürekli açık iletişimdeler.
Bu arada son bir Pervin Buldan'dan bir açıklama var. Ana muhalefet partisi DEM Parti'dir nokta diye tweet atmış.
<laughs>
Şimdi şöyle, herkesin aklı başında mı acaba?
Evet.
Kent uzlaşısı yüzünden bir sürü insan hapiste, kayyumlar var ortada.
Hı hı. Evet.
Buna rağmen şimdi şu anda bu sürecin suçlusu İmralı'ya gitmek istemeyen CHP mi olmuş?
Ya Hande, yaşadığımız semtler CHP'li diye çöpümüz toplanmıyor ya.
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Yani inanılmaz bir böyle manipülasyon var.
Hı hı.
Dem de yani hemen böyle entegrasyon diyorlar ya.
Evet.
Hakikaten tebrik ederim. Güzel entegre oluyorlar hemen süreçlere ya.
Bravo.
5 dakikada hemen gemileri yaktılar.
Evet. Evet.
Entegrasyon bizim işimiz diye bence slogan yazsınlar.
Böyle, evet. Böyle ceplerinde hazır duruyormuş bazı metinler. Hani istedikleri bir şey o, evet taslakta duruyormuş.
Taslakta duruyormuş. Taslakta. Twitter taslakta duruyormuş.
En ufak istedikleri bir şey olmadığında yani o zamana kadar bir ortak yol mu buldun? Adım mı attın? Hiç bunların önemi yokmuş demek ki.
Ama özür dilerim, bunu söyledik. Bir senedir, 2 senedir diyoruz ki AK Parti'nin mütemmim cüzüdür DEM Parti. Dikkat edin.
Kesinlikle.
Onların belli bir hedefi vardır. O hedefe yürürken her türlü ittifak, her türlü girişim, her türlü ortaklaşma mübahtır.
Hı hı.
Olaya makyavelist bakarlar, canınız yanar diye söyledik.
Hı hı.
Şimdi gördünüz mü? Yani şeytanlaştırmaya çalışacaklar bu süreçte CHP'yi dedik.
Hı hı.
Geldiğimiz nokta belli.
Evet. Bu arada Hande, senle devam edeceğiz ama bir pas atmak istiyorum. Hani bu CHP kısmına da kısmen girdiğinle ilgili. Gürsel Tekin de bir paylaşımda bulundu bu konuyla ilgili. CHP'nin geçmişte 1991 sürecinde bu SHP'lere ayrılan süreçte süreci kötü yönettiğini, benzer bir kırılmanın burada da yaşandığını, yine süreci CHP'nin kötü yönettiğini, işte bugün yapılan tercihlerin tıpkı 91 krizinde olduğu gibi yarın önemli bir siyasi faturası olabilir. Hele ki 50+1 gibi bir sistemde özellikle büyük şehirlerde Kürt seçmenin desteğinin belirleyici olduğu bir ortamda bu mesafenin açılması ciddi bir handikap yaratacaktır demiş. Sonra da demiş ki işte CHP yönetimi bu süreci doğru okuyamamış ve doğru yönetememiştir. Bugünün Türkiye'sinde kimseye küsmeyen, kimseyi dışlamayan, yüz yüze temas eden, toplumun her kesimiyle konuşmaktan kaçınmayan bir siyaset anlayışı zorunluluktur demiş CHP Genel Merkezi'ne demiş.
Yani İmralı'ya gidilmeliydi demiş.
CHP Genel Merkezi'ne 3000 polisle giren
Gidilmeli.
Mealen.
Gürsel Tekin.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ay anlayamadığım şey bence çok açık aslında olan, yani bu inanamıyorum ya.
Bence
Komisyonda katkı sunmaya devam edeceklerini, ancak bu oturumun bu şekilde kapalı yapılmasının
Hı hı. Hı hı.
iyi niyetli görünmediğini, İmralı'ya da gitmek istemediklerini söylediler. Nasıl inanılmaz bir şey. 30 Kasım ya da 31 Kasım galiba. Ben de Ekim, özür dilerim. Demiştim ki yani teknolojinin nimetlerinden faydalanırsın. Video konferans yöntemiyle bağlansın, ne söyleyecekse söylesin yani.
Hı hı.
Ne demektir milletin vekilini birinin ayağına götürmek?
Bu arada Gürsel Tekin, evet Hande ona gireceğim de bu arada Gürsel Tekin diyor ki işte yüz yüze konuşulmalı, temastan kaçınmamalı diyor.
Şimdi Segbis konuşuldu.
Öte yandan şimdi Gürsel Tekin'in takip ettiği kişi sayısı 2000 ve iletisinin altında şöyle bir uyarı var. Bu mesajı ancak onaylanmış hesaplar ve Gürsel Tekin adlı kullanıcının bahsettiği hesaplar yanıtlayabilir.
Tabii. Diğerleri yorum yapamıyor.
Yorumlara kapatmış.
Bence ben size şunu söyleyeyim. Gürsel Tekin'in de Twitter taslağında iki tane tweet vardı.
Tabii tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak hangi kararı verdiyse diğerini atacaktı Gürsel Tekin.
Yani samimi değil yani.
Yani bu görüşlerinin ben onun samimi görüşleri olduğunu veya hep böyle düşündüğünü falan zannetmiyorum yani. Şu anda iki taslağı vardı.
Hı hı.
Baktı ki Cumhuriyet Halk Partisi İmralı'ya gitmiyor. Dedi ki gitmeliydi.
Doğru.
Evet.
Gitseydi tam tersi.
Hande yine sana döneceğim ama içeride de
Aynen öyle olacaktı.
Bir şey söyleyeceğim.
söyle.
Bunu ekleyeyim de geçin lütfen.
Söyle.
Şöyle bakın arkadaşlar, buradan çok net bir şey söylemek lazım. En çok belki de CHP'yi eleştirenlerden biri benim.
Hı hı.
Süreçlerle ilgili de. Komisyona katılır, katılmaz onların tercihidir. Seçmenine göre hareket etmiştir, etmemiştir. Bana göre orada da olmamalıydı ama oldu. Fakat şu anda doğru bir karar vermiş.
Hı hı.
Burada bu mesele partiler meselesi değil. Bu mesele çok aslında vatanın birliğini ilgilendiren, ulus devleti ilgilendiren bir mesele.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de tam Mazlum Abdi efendim hem barış sürecini destekliyoruz demişken oradan tutup da Suriye'nin geleceği artık bir merkezi hükümet değildir. Kesinlikle tüm bileşenlerin kendini yönettiği ademi merkeziyetçilik demişken, ki aynı günlerde Netanyahu Suriye'nin güneyine gitmiş, tampon bölgemi ziyaret ediyorum deyip çıkartma yapmışken, yine aynı günlerde Hakan Fidan tutup da İsrail'in Kuneytra, Dera ve Süveyda'daki faaliyetleri Güney Suriye'de yeni gerilimler yaratmıştır demişken, evet doğru karar İmralı'ya gitmemektir.
Hı hı. Evet.
Evet.
Bu arada bir şey soracağım. Pervin Buldan X hesabından mı o mesajı atmıştı?
Evet.
Şu an gözükmüyor o tweet'i.
Evet.
Eğer
Ana muhalefet DEM Parti'dir dediği mesaj mı?
evet.
Bakıyorum şu anda, ben de bakıyorum.
Ya ben şu an Pervin Buldan hesabına bak.
Evet, silmiş. Tweet'i silmiş.
Ben ne yazdım
Evet.
Tweet'i tekrar söyleyeyim.
diye herhalde.
Evet.
Ana muhalefet partisi DEM Parti'dir. Nokta.
Sende duruyor mu şu an o tweet?
Evet duruyor.